Samsun'da bir otomobil Kızılırmak'a uçmuş, anne ve 3 yaşındaki oğlu hayatını kaybetmişti. Doktor baba ise kazadan sağ kurtulmuştu. Feci kazanın ardından kurtulan doktorun eşini tehdit ettiği ortaya çıktı. O doktor eşi ve çocuğunu öldürdüğü iddiasıyla tutuklandı.
Herkes kaza sandı ama gerçek bambaşkaydı. Eşinin ve çocuğunun tabutuna sarılıp ağlayan doktor cinayet şüphesiyle tutuklandı.
Allahu Ekber.
Kıyak çifti Samsun'da yaşıyordu. 3 yaşında Alper'in isminde oğulları vardı ama iddiaya göre karı kocanın arası bir süredir bozuktu. Çift arabalarıyla seyir halindeyken nasıl olduysa Doktor Serdar Kıyak direksiyon hakimiyetini kaybetti. Otomobil Kızılırmak Nehri'ne uçtu. Korkunç kazada 31 yaşındaki Gülşah Karaman Kıyak ve oğlu Alperen boğularak can verdi. Serdar Kıyak ise arabadan çıkmayı başardı, kazayı yaralı halde atlattı. Doktor baba eşinin ve oğlunun cenazesinde gözyaşlarına boğuldu. Ayakta bile durmakta zorlanıyordu. Yürek yakan kazadan günler sonra korkunç gerçek ortaya çıktı. Gülşah Karaman Kıyak olaydan kısa süre önce cep telefonundan ailesine mesaj yollamıştı. Eşini kastederek beni tehdit ediyor yazmıştı.
Allahu Ekber.
Gelişme üzerine gözaltına alınan doktor eşini ve çocuğunu öldürdüğü iddiasıyla tutuklanıp cezaevine yollandı. Soruşturma devam ediyor.